Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bize soracak olursanız biz de iyiyiz yani. Hatta günaydın değil, neredeyse tünaydın arkadaşlar. <laughs> Öğlen olmak üzere. Anca kendimize gelebildik. Dün gecemizin nasıl geçtiğiyle alakalı hiçbir şey söylemek istemiyorum <laughs> arkadaşlar. Gerçekten berbat bir gece geçirdik. Ama bilmediğimiz bir yerde ilk gece olduğu için bu gece için çok pozitif bakıyoruz olaylara. Neyse. Hatta bugün gelecek olan arkadaşlarımıza da hiç geceyle alakalı hiçbir tüyo vermeyi düşünmüyorum. Herkes kendi tecrübesini kendi edinsin. Yani şimdi dışarıya çıktık. Gece şansımıza kar yağdı arkadaşlar. Buraya yakın bir yerde Edeka varmış. Dedik hem etrafı bir gezelim hem bir dolaşalım. Burada grill yapma veya akşamları mangal yapma şey varmış. Yeri varmış. Çocuklarla marshmallow falan grilling yapacağız. Hem dedik ortamı bir görelim hem de şöyle bir ortalığı kolaçan edelim. Dün gece biraz çıktık ama o kadar <laughs> karanlıktı ki açıkçası korktuk arkadaşlar. Geri eve nasıl gittiğimizi bilemedik. Yani o yüzden dedik bugün birazcık gezelim. Şöyle kamerayı da çevirelim. Eskimolar gibi hazırlandık. O kadar kalın giydik ki hepimiz yani çocuklar da Yusuf Selim falan neredeyse kıpırdayamayacak durumda. Ama inanın çok soğuk. Gerçekten soğuk arkadaşlar. O yüzden tedbiri elden bırakmak istemedik. Hadi gel. Küçük penguen. Efendim. Hayır hayır, oradan geçme. Ne buldun? Babayla Hifa gidiyorlar galiba, biz onları kaçıracağız.
Gel oğlum.
Hadi gel. Hadi al gel ne bulduysan. Öyle yani, şöyle manzaramızı da size şöyle hızlıca bir göstereyim arkadaşlar. Ya manzara olarak çok süper. Ev küçük ama tamamen yeterli. Böyle bir birkaç günlük bir izin için gerçekten çok çok yeterli. Yiyecek içeceğimizi zaten evden getirmiştik. Çünkü burada resmi tatil. Yarın belirli saatlere kadar hala açık bir yerler varmış.
Bugün saat 1'e kadar her yer açık. Ondan sonra
Ha, senin dediğin kafe yarın da açıkmış.
Evet.
Heh. Yani öyle hani Kafeden tabii ki öyle süt şu bu alamazsınız ama en azından bir kahve içmek için falan gidilebilir diye düşünüyorum.
Gel oğlum.
Ama geri her yer bugün birden sonra kapalı arkadaşlar. O yüzden evden çok çok getirdik eşyalarımızı ki yani sıkışmayalım. Cumartesiye kadar buradayız. İnşallah. Yani 4 gün çocuklu olunca tabii ki her şeyi iki kere düşünmek gerekiyor. Öyle yani. Şimdi bir çıktık şöyle bir güzel manzaranın keyfini çıkartalım diye. Gidiyoruz.
Çok değil arkadaşlar, 15 dakikalık bir yürüme yolu sonra böyle biraz çok küçük bir köy burası. Çarşının içerisine geliyorsunuz, köyün içine geliyorsunuz. Yani çok böyle tenha köşelerde değil. Ay şu dağların görüntüsüne. Hifa, üstünü şimdiden ıslatma, gelince oynayalım kar, gel. Çünkü şimdi ıslanırsan gidip gelmeye üşürsün. Hadi kalk. Yani şöyle size şu görüntünün güzelliği harika. Gerçekten harika. Tek kötü yanı arkadaşlar, kışın geldiğimiz için akşam saat 4.30-5 arası tamamen zindan gibi karanlık oluyor ve o saatten sonra da dışarıya çıkmanız biraz imkansız.
Mangal yeri burası.
He?
Mangal yeri burası.
Orası mı? Oha. Biz de zannediyoruz dışarılarda bir yerde.
Hier oben.
Yok artık.
Grill de var.
Ne?
Da gibt es ein Grill,
Şey, Lagerfeuer yeri varmış.
Echt?
Hı hı.
Onu sormam lazım.
Bir Lagerfeuer yapalım.
İşte Stockbrot falan yapabiliriz.
Und Marshmallow.
Evet.
Weiß ich nicht.
Laugenstange getirdim işte onun için. Onu böyle çözdürürüz. Sonra böyle hamur haline getirir. Stock'a döndürür döndürür çocuklara atraksiyon.
Das haben wir in der vierten Klasse im Schullandheim gemacht.
Aber soll man hier dann Dings machen?
Burası mı? Abo. Biz donarız. İyi misin fındık?
Evet.
Evet, Hifa hala çok öksürüyor arkadaşlar. Hiçbir değişme yok.
Hier mi?
Baksana. Biz senin yüzünden hiçbir yol kat edemiyoruz.
Hadi oğlum. Acele edelim.
Her 5 dakikaya bir duruyorsun. <clears throat> Evet, bungalov evimize geri dönüş başladı arkadaşlar. Edeka bildiğiniz Edeka zaten. Oradan Bäckerei vardı yanında. Bir de kapanıyormuş. Yani sabah bize kadın geldiğinde dedi ya 1 ya 4 olması lazım, tam emin değilim demişti. Ama gerçekten saat 1'e kadar açıkmış burada her yer. Yani en son kalabalığa denk geldik biz de. Bir iki evde eksik olan bir şeyler fark etmiştik. Mesela sıvı sabunumuz yoktu, onu aldık. Şimdi geri gidiyoruz Hütte'ye doğru. Birer de kahve aldık Bäckerei'den. Çocuklara sıcak çikolata. Öyle. Geri dönüş yolu başladı. Evet. -1 derece arkadaşlar hava şu anda. Ama hissedilen -5 dereceymiş. Yani o yüzden giderken mesela soğuk böyle yüzümüze yüzümüze vuruyordu. Gelirken biraz daha sakin geldik yani. Rüzgarsız diyeyim. Kar birazcık döküştürüyor arada arada.
Öyle oynanacak falan kar yok yani. Maalesef.
Ve çok sert.
Evet.
Donmuş.
Donmuş ama.
Ya.
Olsun, yine de güzel arkadaşlar. Yani buranın bu havasını bile almak çok iyi. Arkadaşım aramış, yanımıza su getirmemiz gerekiyor mu yoksa suyu içiliyor mu diye. Kadın demiş. İçeyim mi? Teşekkür ederim. Ha, şimdi kendisi tutabilir babası. Dökülse de çok, gerçi ceketine dökülmesin. Ya bu bungalov evlerinin kiralayan kadın diyormuş, hayır buranın suyu dağlardan geldiği için sağlıklı. Yani içmenizi tavsiye ederim demiş. Öyle yani, havasını bile almak ve bir dağ havası <laughs> almak bile çok güzel.
Biraz ağaçlar çok güzel. Yolda çok beğendim.
Evet.
Ich wünschte nur, ich hätte ein bisschen anderen Blick.
Değil mi? Evin camını açtıktan sonra böyle keşke direkt şu dağları görebilseydik.
Ja.
Aynen.
Evet.
Ama var ya Mehmet Ali, o zaman çok dağlara tırmanmamız gerekirdi öyle bir Ausblick için. Onun için Österreich'e gidelim.
Nee, du hättest nur hier auf diesem Berg sein müssen, dann hättest du den Berg
Evet, o da olurdu.
Blick gehabt. Schau mal, orada Wanderweg var. Gidelim mi oradan?
Yok yok, bu soğukta değil yani.
Niye?
Nicht heute.
Mehmet Ali demin Edeka'ya yarı yolda çok soğuk, çocuklar üşüyecekler, arabayı getireyim mi dedin. Şimdi de oraya mı gidelim diyorsun?
Orada wind dicht ama. Orada ağaçlar şeyden koruyor. Boah, wie schön das wäre.
Bak biz bir dahaki şey böyle bir şey planın yaptığımızda Österreich, Tirol öyle bir yerlere bakalım.
Ja. Österreich.
Biz bir gitmiştik Jugendherberge'ye.
Hı?
Aber das war so schön. Genau dieser Ausblick, was du dir gerade wünschst. Also es war so toll.
Ernsthaft?
Hem de Sommer gitmiştik. Rodelbahn'a falan da öyle oradan gitmiştik. Harika bir tatildi, asla unutmam yani. <laughs> Evet, anneniz çok gezdi.
Glückspilz! Glückspilz!
Lan benden çok gezdi.
Evet, çünkü ben başına buyruktum. Ben giderim der giderdim. Cesaretliydim yani o konuda.
Ben de.
Evet.
Sağ olsun annem babam da hiç önüme taş koymadı. Ben çok gezdim. Hollandalar.
Hı?
Tabii canım.
Ama niye gezdin?
<laughs>
Anam taş koymadı.
Evet, bir amacım vardı ama gene de gittim, gezdim, gördüm yani.
Kakao oğlum.
Karnım biraz ağrıdı. Biraz fazla yapacağım.
Evet, sen biraz pauza yap. Laktozsuz süt de sormayı unuttuk.
Evet.
Belki de vardı.
Oh, scheiße. Ja.
Neyse, evdeki kakao laktozsuz sütle yapalım.
Evet. Wir machen zu Hause so einen gemütlichen Kinoabend.
Olabilir. Bir gidelim eve.
Anne, ne unuttuk biliyor musun?
Ne unuttuk?
Popcorn.
Popcorn almayacaktık zaten.
Mais.
Ben almış. Ha, mais.
Ha? Ya.
Evet.
Mikrowelle de almıyordu ya.
Evet, o olabilirdi.
Belki de mikrowelle
Hadi birazcık kar oynayabilirsiniz. Geldik Anlage'ye. Arkadaşlar hava o kadar soğuk ki ellerimiz dondu. Ben de bizimkileri birazcık video çekelim diye sıkıştırdım. Ama şimdi daha fazla dayanamayacağız.
Ja, soll ich die Wand?
Eve hemen geri gidiyoruz. Baya baya soğuk çünkü.
Ich mach das für die Wand.
Yani eldivenleri falan çıkarttık.
Dann ist das genauso So.
Parmaklarımızın ucu dondu yani. O yüzden hemen şimdi gidiyoruz. Mehmet Ali, her şeyimizi aldık değil mi?
Baba.
Mehmet Ali gitti bile. Arkadaşlar soğuktan dolayı çok bir şey yapılmıyor ama yani yine de eğlenceli. Hani böyle tatil amaçlı geldiğiniz için bunu bu şeyle, düşünceyle hareket ediyorsunuz. O yüzden daha bir güzel <laughs> yani. Şu an şu yarım saat yürüdüğümüz bile baya baya iyi geldi yani hepimize. Evet, çöpleri. Hifacığım bitti mi seninki?
Yok daha bitmedi.
İçemeyeceksen o zaman git at annem, haydi.
Ya evde yeni bir tane yaparız yapacağım.
Evet var zaten, sen onu evet hepsini bitiremeyebilirsin. Bakın gelin size şöyle şurayı da göstereyim. Yani şöyle size de biraz en azından düşünebilin.
Ich würde doch hier in die Dings rein.
Ha evet, o daha iyi Hifacığım.
Komplett
Böyle arkadaşlar yan yana sıralamışlar. Bizimki şu arka tarafta bir yerde.
rein in der Mitte.
Bizim bungalov evimiz. Arabamız da hemen orada. Yani yer olarak güzel arkadaşlar. Tatlı küçük bir yer.
Aber hier ist doch schon leer. Ist doch schon leer, oğlum.
Yani biz sevdik.
Wir brauchen Holz.
Evet, ben sana demin onu söyledim. Ebrugil getiriyorlar ama. Yani.
Gidip alayım mı hemen?
Hayır ya, bir daha şimdi bu soğukta gitme.
Arabayla hemen bir iki dakika gidip geleyim. Wir brauchen Holz zum Dings entfachen.
Evet, yakmak için Holz lazım. Ya bilmiyorum, sen bilirsin. Arabayla gideceksen okey, yürüyerek gideceksen gitme.
Anne.
Tamam, arabayla giderim ben.
Ama şurada Holz var ya, onları kullanamıyor muyum?
Haydi çabuk. Saat kaç?
Islak onlar fındığım.
Ha.
Saat bilmiyorum ki Mehmet Ali, telefonum nerede? Araba geliyor Yusuf Selim, araba geliyor annem, dikkat.
Brauchen wir kein, nur, nicht nur.
12:37.
Onlar mı? Ha yok, Ebru abla değil.
Dur. Değil değil.
Arkadaşlar, çocuklar şimdi biraz acıktılar. O yüzden sabahta kahvaltımızı çok erken yapmıştık. O yüzden şimdi çorba yapacağım. Hem ısınsınlar. Hem birazdan belki tekrar dışarıya çıkarız. Mehmet Ali mangalı yakmaya dışarıya gitti çünkü. O yüzden ben de şimdi bir hemen çorba yapayım. En azından o işler bitene kadar çocuklar da aç kalmamış olurlar. Yani bu işin de kolaylığı bu oluyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi yemeğinizi en azından kendiniz hazırlayabiliyorsunuz. Veya istediğiniz saatte. Şöyle. Tenceremi falan hep evden kendim getirmiştim. Ondan yana da bir sıkıntı olmadı yani. Tarhana pişirelim bugün. Evet. Bu arada kamera şu an beni takip ediyor. Yani nasıl oldu ben de anlamadım. Bazen kameranın şeyini, ayarlarını ayarlayamıyorum. <laughs> Kendi kendine bir şeyler yapıyor yani. Umarım beni net görebiliyorsunuzdur şu an. <clears throat> Şimdi çok evin içini bizler hani perdeye alışkın olduğumuz için maalesef bu kalın perdelerle oturuyoruz şu anda. Çok fazla böyle içeri görünsün istemedik. Aslında dışarısı böyle yani. Şimdi sizlere şöyle göstermiş olsam dışarı şu an böyle. Biraz önce çocuklarla birazcık verandada oturduk ama gerçekten verandada da soğuktu. Artık bir kere içeriye girelim dediler. Girdik. Ondan sonra da bir daha çıkmadık.
Çok üşüdüm.
Ne?
Dışarıda.
Dışarıda çok üşüdün değil mi? Soğuktu oğlum dışarısı.
Evet.
Evet. Soğuktu yani. Çaydanlığımız daimi çay burada.
Annem.
Efendim?
Yarın gidiyoruz mu?
Yok, bir iki gün daha buradayız.
Bir, iki.
Yani şöyle söyleyeyim, 2 gece daha buradayız. Çocukların camlarından görüntü o kadar güzel ki gelin hemen size orayı bir göstereyim arkadaşlar.
Darf ich zeigen?
Ja, du kannst mitkommen. Hadi beraber çıkalım yukarıya. Biraz çıkması tehlikeli gibi. Ama onun haricinde Hifa'nın
Anne, dikkat et.
<laughs> Evet, kafamızı vuruyoruz yukarıya.
Merhaba.
Bakın.
Buradan çocukların görüntü böyle arkadaşlar. Karşı tarafta da bungalovlar var ama oralar bilmiyorum içeride birileri var mı? Neyse biz çok oraları göstermeyelim ama dağlık <laughs> görüntümüz böyle.
İyi toplamış mıyım?
Güzel olmuş.
Hı.
Babamız şu an soğuktan donuyor galiba.
Hı. Soll ich ihm kurz was vorbeibringen zum heißes Trinken?
Ne? Çorbamız bitsin. Ay çorba yanacak. Hadi ben gidiyorum çocuklar.
Ha, çorba mı yaptın?
Yapıyorum şu anda.
Mama, kann ich mithelfen?
Çorbaya mı?
Evet.
Olur. Yavaş gel lütfen arkamdan.
Anne.
Efendim.
Ne zaman Efengi geliyor?
Birazdan.
Kommen die zu uns?
Das weiß ich noch nicht, Sifacığım.
Okay.
Geldiler mi?
Ja, hast du nicht gesehen, dass ich da geschrieben habe vor 20 Minuten?
Güzel. Yok, görmedim.
Sind die gekommen, Efengi?
Ja.
Nerede?
Wenn du vom Fenster schaust, rechts.
Arkadaşlar ani bir kararla şimdi mangal yapmaya karar verdik. Mehmet Ali zaten mangalı yakıyordu. Yani biz bugün değil de yarın falan böyle full hazırlık yapalım. Öyle bir kere yapalım demiştik ama şimdi neyse bugün artık böyle oldu. Bizimkiler de erken geldiler. Şimdi birkaç bir şeyler hazırladım. Şurada torbanın içerisinde. Şimdi köfteleri falan da yoğurdum. Onu da hazırladım arkadaşlar. Yusuf Selim'le beraber gideceğiz. Şurada şöyle biber falan aldım közlemek için. Yani biraz da Ebru da bir şeyler getirmiş. Artık hep beraber şöyle güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Hava kararmadan önce. Çocuklar yani demin kar yağıyordu bayağı lapa lapa. Yani şu anda artık o da gitti. Yani dışarıda güzel bir şekilde yemeğimizi yiyebiliriz diye düşünüyorum. Çok abart.
Ne?
Sıkıldın mı?
Yanımızda Türkler var.
Mehmet Ali bizim karşı villamızda yer.
Çünkü böyle çok şey olması.
Ama çıkartma tamam artık. Bak boya falan sürmüş ya. Arkadaşlar eve geldik. İnanın parmaklarımın ucunu, ayaklarımın ucunu asla hissetmiyorum ve daha burada bir sürü yapılacak <laughs> iş var. Her yer dağıldı. Ama var ya asıl problem neyi biliyor musunuz? Her şey sorun değil. Her şeyi hallederiz ama kokumuz şu an <laughs> öleceğiz yani kokudan. Yarın ne yapacağız hiç bilmiyorum. Yarın bir yerlere gidelim diyoruz. Ceketlerimiz kokuyor. Yani çamaşır makinesi yok ama olsa bile yıkasak yarına kurumaz. İnanın ne yapacağız hiç bilmiyorum. Şimdi Mehmet Ali ile Yusuf Selim arabaya gittiler. Ben de hemen buraları toparlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra sakin bir akşam yapmayı planlıyoruz. Akşam çaya buluşalım dedik ama <laughs> yani bilmiyorum ona halimiz kalacak mı? Bakacağız artık. Burası bugün bayağı kalabalıklaştı. Sanırım herkes Feiertagelerde gelmeye şey yapmış, niyetlenmiş.
Gel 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 küçük. Ay düşüyordun. Evet, bugünün bütün alkışları bu arkadaşa.
Da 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 da.
Dışarıda <laughs> dışarıda o soğukta. Bu arada dişimde bir şey var galiba. <laughs> Neyse. Bu dışarıda bu soğukta arkadaşlar Mehmet Ali bütün bir günü dışarıda geçirdi. Umarım hasta olmaz. Yani o hasta olursa evde kalırız çünkü. Yani bakacağız. Şimdi ona sıcak bir çay yapalım.
Krankheit gibt's bei mir nicht.
Ondan sonra inşallah ısınır diye düşünüyorum. Sizlere de hayırlı akşamlar arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.